Selamlar, herkese merhabalar. yirmi sekiz Eylül Cumartesi gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Ay Aslan Burcu'nda güne başlıyoruz ve Aslan Burcu'nun e, en egosu yüksek, kibri yüksek e, bölgesinde başlıyoruz. E, Dupe sabitinde başlıyoruz. Gerçekten inanılmaz derecede ego kasmayı verir. Cumartesi günü ortalıkta ben ben diyen insanlarla karşılaşma ihtimalimiz oldukça yüksek. Biz de hissel olarak öyle olabiliriz. Hiçbir şey beğenmeme, hiçbir şeyden memnun kalmama, maalesef biraz gücümüzün yettiği insanları ezme, e, gücümüzü onlar üzerinde kullanma eğilimi fazla olur. Hızlı sinirlenme, hızlı gerilme, her şeyin bizim hakkımızmış gibi görülmesi ve herkesin bize hizmet etmesini isteme eğilimimiz fazla olacaktır. Dolayısıyla cumartesi günü gerçekten kibirden ve egodan olabildiğince uzak durmak çok önemli. Özellikle de otorite figürü insanlarla çatışmaya girmek hiç karlı bir iş değildir. Orada birazcık kendi ayağımıza sıkabiliriz, e, sıkıntıya düşebiliriz. E, dolayısıyla bu gölge yönden uzak durmakta fayda var. Öte yandan aktif ateş enerjisiyle birlikte tabii ki ayımız güneş tutulmasına doğru gittiği için, yaklaştığı için e, oldukça karanlık ve gölge yönünde. Dolayısıyla bizim de ruhsal olarak karanlık yönlerimizin ortaya çıkma ihtimali yüksek olacağından dolayı buradaki aslanın egosu, kibiri daha da fazla ortaya çıkabilir. Çünkü ay karanlıkken bizim de gölge yönlerimiz ortaya çıkıyor. Yani bir nevi içimizdeki şeytan uyanacak diyebilirim. Dolayısıyla konuşurken nezaketi elden bırakmamakta ya da birlikte çalıştığımız, yanımızda çalışan insanlara karşı, gücümüzün yettiği insanlara karşı nezaketi elden bırakmamakta fayda var. Öte yandan kalp hastalıklarına gerçekten ekstradan dikkat etmekte fayda var. Eğer ilaç kullanıyorsanız ya da çevrenizde kullananlar varsa lütfen kontrollerini yapın. Bizim de aşırı gerginlik ve sinirle Allah korusun sıkıntıya düşme ihtimalimiz olur. O yüzden sağlığımıza dikkat etmekte fayda var. Diğer bir yönüyle varislerle ilgili sıkıntılar, damarlarla ilgili sıkıntılar olabilir. Yine böyle problemlerimiz varsa dikkat etmekte fayda var. Ee, Merkür'ümüz öte yandan Merkür'ümüz e, Sirius yıldızına doğru gidiyor. Gerçi Merkür Yengeç burcunda çok rahat değildir ancak Satürn'den güzel bir destek görecek. Bu da nedir? Ee, bu dönemde evet, yeni işlere başlamak için çok doğru değil ama planlama yapmak, e, yaptığımız planları önemli kişilere, destek alabileceğimiz kişilere, özellikle de ailemizde otorite figürü olabilecek insanlara anlatmak, onlarla paylaşmak, onlarla işbirliği yapmakta fayda var. Satürn desteği burada Mars'ı destekliyor, e, güzelleştiriyor. Bu da ne olur? Yapmak istediğimiz işlerle ilgili akışın daha iyi olabileceğini, beklediğimiz desteklerin gelebileceğini gösteriyor bize. Eğer nezaketli olursak ve uygun bir dille anlatabilirsek e, buradan güzel destekler alabiliriz. Önemli kişilerden destekler alabiliriz. Tabii ki dediğim gibi cumartesi gününün en önemli mevzusu aslanın gölgesinde kibirden uzak durmak, egodan uzak durmak, bencilliği birazcık bastırabilmek burada çok önemlidir. Bir aslan burcu olarak <laughs> söylüyorum size bunu.
Umarım başarabiliriz diyorum. Ee, tabii yine etkisi altına girdiğimiz bir durum var ki Güneş ile Güney Ay düğümü kavuşuma gidiyorlar. Cumartesi günden etki başlar. Bu da nedir? Özellikle Terazi burcunda olduğu için adalet konularında Ee, geçmişte hak etmişlikler ya da başkalarının üzerimizde hakkı olan konularda geçmişte yaşadığımız mevzuların tekrar gün yüzüne çıkması, geçmişte uzun zamandır bıraktığımız insanlarla tekrar karşılaşma, işte onlardan bize dönüş sağlanması, bir şekilde denk gelme ve iletişim kurma durumları söz konusu olabilir. Yani burada bir alma verme davasının tekrar gündem olması gibi durumlar söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili de Ee, uzun zamandır görüşmediğiniz insanlarla karşılaşma, görüşme ya da uzun zaman önce kapattığınızı düşündüğünüz konuların tekrar, tekrar gündem olması gibi durumlar söz konusu olabilir. Umarım güzel bir cumartesi günü geçiririz. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar.